Nebati de katılacakmış.
Ne işi var? Değil mi yani? Yani yüksek, e, ama biz daha önce bunları eleştirdik.
E, Valla ben de size soracaktım.
Yani Yüksek Askeri Şura'da bunun ne işi var?
Hı hı.
Ama parti şurası yapabilmek adına askerin oradaki e, oysal üstünlüğünü ortadan kaldırabilmek adına işte o rejim değişikliğinden sonra
Hı hı.
yirmi Temmuz'un hemen ardından çıkan kanun hükmünde kararnamelerle askeri okulların kapatılması, bu tür yapıların değiştirilmesi, her şey bunun olmadı mı?
e, çık, çık, ve ağır anayasa ihlali var. Yani anayasa diyor ki silahlı kuvvetlerin komutanı diyor, Genelkurmay Başkanı'dır diyor.
Çok.
Savaşta da Cumhur, Cumhur, Cumhurbaşkanı'nın başkomutanlığı sadece temsili. Silahlı kuvvetlere komuta eder diyor. Ortadan kaldırıldı biliyor musunuz? Şu anda Genelkurmay Başkanı komutan değil. Savaşta komuta edecekse barışta komuta etmediği, harbe hazırlıklarını denetlemediği bir büyük bir silahlı kuvvetleri nasıl sevk ve idare edecek ki? Yani ağır bir anayasa ihlali var. Bunun hesabı verilmeli. Mutlaka seçimden sonra verilecek zaten. Şimdi bunlar hep o rejim değişikliğinden sonra ortaya çıktı. Ve şura gerçekten öyle. Bir parti şurası Türk Silahlı Kuvvetleri'nin genetik kodlarını değiştirebilmek için, parti, parti ordusu yapabilmek için ve Türk subayının sadakati ne, neyedir? Anayasadır, kurucu ideolojidir, Atatürk'tür, Cumhuriyet'tir. Bunlardır. Onlar böyle bir sadakat istemiyorlar. İstiyorlar ki bize sadakat duysun. Bakın bize sadakat duysun diyorlar. Ve terfilerde belirleyici olan komutan değil. Yani şöyle söyleyeyim. Deniz Kuvvetleri Komutanı, Deniz Kuvvetleri'nin amiralleri üzerinde belirleyici değil. Yani bunun örneklerini biliyoruz. Daha önce de çok anlattık zaten. Kim belirleyici? İşte medyaya, sosyal medyaya bakıyorlar. Anası, babası, fazla cumhuriyetçi, Atatürkçü, muhalif. Ondan sonra işte şuralarda görev yapmış o garnizonda ilçe başkanı A K P'nin, il başkanının girdileri. MİT, işte orada oturuyorlar. Ya böyle ordu yönetilebilir mi ya? Böyle, yani liyakat esas değil. İktidara bağlılık, iktidara sadakat. Şimdi e, hiçbir zaman bir subayın, bu Amerikan ordusunda da böyledir, Rusya Federasyonu'nda da böyledir. Putin'e sadakat olmaz. Biden'a sadakat olmaz. Hatta hatırlarsınız Trump'ın zamanında bir problem olmuştu. Genelkurmay Başkanı özür diledi halkın önünde. Bizim dedi sorumluluğumuz dedi şeye, anayasa, anayasayadır.
Anaya, anayasa.
Bakın Amerikan subayı mezun olurken nereden? Annapolis'ten, West Point'ten anayasa üzerine yemin ediyor. İç ve dış. Hayır ne bileyim rejimi koruyacağım, şeyi koruyacağım işte e, Biden'ı koruyacağım, Trump'ı koruyacağım. Şimdi bizim bizde de böyledir bu.
Ona rağmen anayasayı koruyacak.
Evet, ona rağmen zaten iç düşman diyor. İç düşman ne? Birisi Amerika Birleşik Devletleri'nde anayasaya düşmanlık ediyorsa o iç düşmandır. Şimdi Türk subayı şöyle. Anayasamıza düşman birisi varsa o iş... E şimdi iktidar anayasaya düşman, kurucu ideolojimize düşman, cumhuriyete düşman. Biliyoruz yani bunlar e, şey değil, o benim uydurduğum şeyler değil. İstiyor ki subaylar, asker, Türk Silahlı Kuvvetleri bana sadakatli olsun. O zaman ne yapıyor? Terfi sistemini, işte şurayı, işte bugün işte herkes Atatürkçü değil mi filan diyebilirsiniz. Ya bugün şartlar böyle olduğu için, yeterince adamları yetişmediği için bugün katlanıyorlar, idare ediyorlar. Ama alttan bir şekilde ne yapmaya çalışıyorlar? Bunu değiştirmeye çalışıyorlar.
Bunun gayreti var.
Bunu test ettik biliyor musunuz? Tuba'cığım çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Şey, Mehmet Ali Bey'e gitmek istiyorum. Ee, söyle hemen oraya gideyim.
Bir, bir cümle söyleyeyim bitireyim. Tam yeri diye. Bunu aslında şöyle de bir testimiz oldu. Gelirken yolda motorda onu düşünmüştüm. Tam oraya getirdiğiniz için söyleyeceğim onu.
Hı hı.
Ee, şöyle bir test yaptık. Ergenekon ve Balyoz'da.